Şimdi bu bu kadar önemliyken işte burada cihat geçiyor mu? Adiyat suresinin içerisinde yok. Sadece okuyup geçiyor. Yani dediğimiz şuydu. Siz kendiniz otursanız deseniz ki ben Kur'an-ı Kerim'de içinde cihatla alakalı geçen ayet-i kerimeleri bir araya getireceğim, toplayacağım deseniz yıllarınızı alır ve aldığı zaman da getirecekleriniz çok az olur. Biz cihada işaret eden ne kadar mevzu varsa o konularla alakalı ayetlerin hepsini toplamaya gayret ettik. Çok önemli. Ve dahi on sekiz hadis kitabında on dört bin adet hadisi şerif taranarak sekiz yüz küsürü kitabın içerisine aldı. Yani tekrarlardan arındırdı. En açıklayıcı olanlarını aldı. Dedim ya, siz bir ilahiyat fakültesinde veya bir medrese eğitiminde veya kişi hoca olmuş, cihattan haberi yok. Biz işi bu Müslüman kardeşlerimiz için kolaylaştırdık. Dedik ki bak buraya koyduk. Bunu bir ömür boyunca elde edeceğin ilmi bir kitap okuyarak elde edebilirsin. Bir ömür boyunca araştırarak elde edeceğin ilmi şu kitabı okuyarak elde edebilirsin. Allah'ın izniyle.